Ekrem Başkanımızın bir mesajını paylaşmak istiyorum sizlerle. Kendisi gençlere yönelik bir mesaj kaleme aldı. Ekrem Başkanımız diyor ki, süreçte çok can sıkıcı, milletimizi üzen, ümitlerini kıran olaylar yaşadık, yaşıyoruz. İtibarımızı, ekonomimizi, demokrasimizi, ulusal tüm değerlerimizi zedeleyen olaylar beni çok üzüyor. Özellikle gençlerin pırlanta yürekleri, cesaretleri ve akıllarıyla hak arama mücadelesi verdikleri ortamda gördükleri muamele beni derinden sarstı. Gençlerimizin yanındayım, cesaretlerine hayranım, tarih yazmalarına az kaldı, onları çok seviyorum diyor Ekrem Başkan. Bizler de bir Ekrem Başkanı siz Silivri'ye gönderirsiniz. Karşınıza sokaklarda milyonlarca Ekrem Başkan çıkar. Bir Ekrem Başkanı Silivri'ye gönderirsiniz, yol arkadaşlarımıza haksızlık yaparsınız, hakkımızda yalanlar söylersiniz ama hakikat çok güçlüdür demiştik. O hakikat sandıkları 15,5 milyonla doldurdu. O hakikat yarın Maltepe'de meydanı dolduracak milyonlarla ve o hakikat önümüzdeki süreçte milyonlarca vatandaşımızın kalbinde bir adaletsizliğe karşı umut olarak görünecek. O yüzden mücadelemizden bir adım geri bile atmayacağız. Demokrasimize yönelen bir darbeyi nasıl püskürttüysek, sokaklarda, meydanlarda korkmadan, çekinmeden, doğruyu söylemekten bir gün bile vazgeçmeden nasıl direndiysek, bundan sonra da mücadelemizi büyük bir kararlılıkla sürdüreceğiz. Bütün vatandaşlarımızla yarın Maltepe'de buluşmak üzere diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.